TİKA kurumu Moldova devletinin yaşayanlarına deyni dört bin yardım paketi hazırladı. Onların bin sekiz yüzü Gagauziyanın yaşayanlarına veriləcəklər. Bu aksiya üçüncü yıl sıra vardır geçirilir hem bağlı Türk dünyasının Ramazan ayına.
Ramazan ayında o aileler hangisinin var neoyası, ona dağıtılır. Burada yemelik kulluğu var. Planladık, hani Gagauziyada dağıtılacak bin sekiz yüz böyle korobka. Bunlar dağıtılacak Gagauziyanın sosyal slujbalarından o ailelere kimin var zor zorluğu.
Bu yardım dağıtılacak cümle asistentlerinden Gagauziyanın kasabalarında hem köylerinde. Avtonomiyanın Dışişleri Başbakanlığının başı Vitaliy Vlah nışanladı, ani bu yardım bir güzel sürpriz gibi olacak insanlara.
Türkiye her zaman bize verir destek. Siz bilirsiniz, her yıl onlar verirler destek. Şimdi büyük bayram Türkiye'de, Türk dünyada Ramazan bayramı ve her yıl TİKA böyle güzel aktsiya yapıyor Gagauziya'da ve bütün Moldova'da. Şimdi siz görüyorsunuz, geldi ilk destek, emek paketleri. Onu dağıtacaklar bütün Gagauziya, her bir köye. Bu paketleri verecekler beraber primariyalarla bizim sotsrabotniklerle, angılarına, ailelerine kime lazım verme destek. Bunun için isterim söyleme büyük teşekkür. Türk devlete, Türk insanlara, TİKA'ya, Büyükelçiye, bizim konsolosluğa, yani burada var Komrat'ta, hani bizi unutmuyorlar, bize yardım ederler her zaman, ne zaman bize zor. Şimdi böyle böyle bir zor vakit, ne için derim, ta Moldova'da, Gagauziya'da ve bütün dünyada büyük bir problem Covid ile ilgili var. Bunun için bu iyi bir destek olacak bizim insanlar için.
Bu aktsiyayı TİKA kurumu dünyanın seksen yedi devletinde geçirir. Bu yıl onun temelinde Anadolu bölgesinin aydınlatıcılarının yaşamak prinsipleri alındılar.
UNESCO iki bin yirmi birinci yılın kalendarına ekledi üç aydınlatıcı, filosof, hangisi yaşadılar Anatolia'da. Bunlar Yunus Emre, Bektaşi hem Ahi Evran. Bunlar, bu düşünürler, bu aydınlatıcılar bakarlar dünyaya. O yani hepsicimiz biz kardeş, hepsi biz lazım getirelim birbirimize iyilik, mir olsun aramızda. Da bu aydınlatıcıların sözlerine dayanarak TİKA bu yıl Çok ülkedä daadı bu yardımı. Biz bundan isteeriz göstermää, ani getireriz hepsinä, anla-, hepsinä dileriz annaşmak, mir dileriz. Uzadêrız bu yardımımızı Moldovada, Moldovaya hem dä Gagauziya yaşayannarına.
İmek mallarından kaarä paketlerdä var kovid on dokuz hastalıından korunmak tertipleri dä. Alöna Terzi, Andrey Lişinskiy, Evgeniy Melnik, G R T Haberlär.